Şimdi bu konuyu biz Er-Refi esmasını işlerken biraz değinmiştik, hatırlıyor musunuz? Allah'ın yükseltmesi, dereceleri yükseltmesi, Er-Refi diye bir esması vardı. Orada değindiğimiz için burada şöyle bir yüzeysel geçelim. Mesela Nisa suresi 157'de bu konudan bahsedilir. Ayet mealen şöyle. Ve onların muhakkak ki Allah'ın Resulü Meryem'in oğlu İsa Mesih'i biz öldürdük sözleri çok büyük bir iftiradır. Böyle bir şey yok diyor Allah. Onlar onu öldürmedi. Peki ne oldu? Allah niye bize bu detayı veriyor? Çünkü Allah Resulüne büyük bir motivasyon sağlıyor bu. Sen korkma. Onlar biz Meryem'i öldürdük, İsa'yı öldürdük, çarmıha astık gibi iddiaları var. Muhammed sana dokunamayacaklar. Zaten Hazreti İsa'yı da öldürememişlerdi. Bu da yalan. Böyle bir motivasyon cümlesidir yani Allah Resulü açısından düşünürsek. Bizim açımızdan da bu birçok sıkıntıyı çözen bir cümle olmuş oluyor. Hani yani çarmıha gerilmesi, çarmıh sembolü, yapılan ayinler, şu bu. Bunların hepsine bir çözüm olmuş oluyor. Ve onu öldürmediler ve onu asmadılar. Fakat onlara buna benzer bir olay gösterildi. Yani öldürdüklerini zannettiler. Nasıl Hazreti İbrahim'i ateşe attıklarında yaktıklarını zannettilerse Hazreti İsa'yı da çarmıha geldirdiklerinde öldüklerini zannetmişler. Şimdi çarmıha gerilen bir insanın eline ve avuçlarına o kazıklardan çakıldığı için kan kaybından ölmesi ve işkence de yapıldıysa eğer vücuduna 24 saatlik bir süreç. Fakat biz biliyoruz ki bu anlatımlardan da var. Kendi kitaplarında da var, kendi anlatımlarında da var. Hazreti İsa'nın çarmıha geldikten sonra müthiş bir fırtınanın çıkması, o kargaşada Hazreti İsa'nın öldü denilip bir şekilde o çarmıhtan indirilerek onun sonradan kendine gelip oradan uzaklaşması şeklinde anlatımlar da var kendisinde. Hatta kendine geldiğinde ya bu hortladı, bu dirildi deyip korkup kaçanlar bile olmuş. <laughs> Yani onlara böyle bir olay zannettiriliyor, öyle bir şey gösteriliyor. O öldüğünü zannediyorlar. Ve muhakkak ki onun hakkındaki ihtilafa, yani anlaşmazlığa düşenler ondan bu hususta mutlaka şüphe içindedirler. Onların onunla ilgili olarak zanna tabi olmaktan başka bir ilimleri, bilgileri yoktur diyor Rabbimiz. Ve onu kesinlikle öldürmediler, öldüremediler. Nisa 157 böyle. Allah döne döne vurguluyor. Onu öldüremediler, öldürmediler. Nisa 158'e geliyor. Hayır. Allah onu kendisine yükseltti. Şimdi bu ayeti bu şekilde okuduğumuz zaman babasız doğan bir Resul var, değil mi? Bir de Allah'ın katına yükselmiş. Öldürmek istemişler, öldürememişler. Sen buna ne dersin bu Resul abi? Yarı Tanrı dersin artık yani. Bak yüzeysel baktığın zaman böyle bir sonuca çıkıyor.
Baba oğul diyorlar ya işte.
Yani hatta baba haşa oğlunu yanına aldığı gibi bir şey çıkıyor yani.
Fakat Kur'an-ı Kerim'de bu ayetlerin tamamına bakmak lazım ki resmin tamamını görelim. Ve Allah azizdir, hakimdir şeklinde Nisa 158 bitiyor. Bakın Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Meryem suresi 56-57'de de aynı bu refana kelimesi Hazreti İdris için de kullanılmış. Yani Allah'ın katına yükselme. Aynı kelime. Hiç farkı yok. Ne diyor? Ve kitapta İdris'i de an, zikret. Muhakkak ki o sadık bir nebiydi. Ve onu yüce bir makama, mekana yükselttik diyor Rabbimiz. Hazreti İsa için kullandığı aynı kelimeyi Hazreti İdris için kullandı. Hazreti İdris'in özelliği ne? Ya hiçbir fark yok aslında. Tüm nebiler için bu kullanılıyor. Tüm nebiler, tüm resuller Allah'ın özel kullarıdır ve Allah'ın nazarında, Allah'ın katında özel yüksek bir yerleri vardır, makamları vardır. Her ölen zaten Allah'a çıkıyor, değil mi? Vefat budur. Biz vefat ettiğimiz zaman vefat ne demek? Allah'a vefa göstermek. Ondan geldik, ona döneceğiz. Bak ona dönüyoruz. Onun makamı da yüce olduğu için aslında her ölen onun makamına yükseliyor. Burada nebilerin özelliği ne? Allah'ın seçkin kulları, seçtiği kulları olduğu için makamları tabi diğerlerinden daha yüksek. Başka bir şey yok. Bakın Nisa 159'u okuyorum. Bak 158 böyle, 159 şöyle. Ve ancak kitap ehlinden olanlar ona ölümünden önce mutlaka iman edecek. Ona dediği kim Yusuf? Oldu mu şimdi İsa? Yani o zaman şu oldu. Kitap ehlinden olanlar ona ölümünden sonra iman edecek dersen İsa'yı kıyamete yakın geri getirirsin. Ve ayetin devamı çok ilginç. Ve o kıyamet günü onların üstüne şahit olacak. İsa'yı getirdin işte. Bak o onaya Allah bilmiyor muydu İsa yazan? He Eyüp Hocam? 159 ne diyor abi? Hadi biraz interaktif olsun 3. bölüm. Bak Hazreti İsa'dan bahsediyor yukarıdan. Katına yükselttiğinden bahsediyor. 159'da diyor ki, o yüzden ben de musafları açın. Ve ancak kitap ehlinden olanlar ona ölümünden önce mutlaka iman edecek. Neye iman edecek abi? Ona dediği ne?
O kitaba mı?
Yok abi.
Onun öldüğünü.
Heh, ölümüyle ilgili.
Ölümüne.
Heh, onun vefat ettiğine hakikati görecekler yani. Onun ilah olmadığına, onun...
Hocam Ali İmran Suresi'nde Allah onun vefat ettiğiyle ilgili o ayet.
Tabi onu da okuyacağım şimdi abi.
Ama bu ayeti hep böyle.
Onu da okuyacağım. Heh, onu hemen böyle tefsir etmişler abi. Bak Nisa, çünkü akılda bir Mehdi, Mesih geleceği fikriyle baktığın zaman bu iş biter. Bak Nisa suresi 18'e bakıyor. Şimdi bu Nisa suresinin 159'u. Bundan önce Rabbimiz ne demiş? Nisa suresi 18'de. Ve onlardan birine kendilerine ölüm gelinceye kadar seyyiat işlediklerinden, yani kötülük yapmalarından gerçekten ben şimdi tevbe ettim diyen birinin tövbesini Allah kabul etmez. Yukarıda ne dedi? Ona kesinlikle inanacaklar. Yani ona inandıktan sonra insan ne yapar? Ölüm anında tövbe eder. Allah diyor ki ben onun tövbesini kabul etmeyeceğim.
Yani Hz. İsa'nın ilah olmadığını, Hz. İsa'nın vefat ettiğini, Hz. İsa'nın Allah'ın öldürdüğüne, sünnetullah gereği öldüğüne ölüm anında anlayacaklar. Hani Resuller doğru söylemiş diyor ya Yasin suresinde. Bizi yattığımız yerden kim uyandırdı? Zaten arada bir zaman farkı yok. Ama diyor iş işten geçmiş olacak. Onların tövbesini kabul etmeyeceğim. Ve kafir olarak ölenlerin tövbesi de tövbe değildir. İşte onlar için elim bir azap hazırladık. Nisa suresi 18'de Rabbimiz bu şekilde bir tasavvur oluşturduktan sonra alttaki ayetlerde bunu anlatıyor. Yani ona ölmeden önce mutlaka iman edecekler. Buradaki ona dediği Hz. İsa'nın beşer üstü olmadığı hakikatidir. Kişinin kendisinin olayın hakikatini anlatan ayet de kendisiyle ilgili Nisa suresi 18. Ya ilah değilmiş. Bu hakikati anlıyorlar. Kendilerinin batıl yolda olduğunu anlıyorlar. Şirke düştüklerini anlıyorlar ölüm anında. Onların üzerine şahit olacak. Bu şahitliği de biz zaten Maide suresi 116'da okuyacağız şimdi. Hani Allah diyor ya, seni ve anneni Allah dışında Rabler edinin mi dedin? Yani o son saatte, o hesap gününde Allah Hazreti İsa'yı hesaba çekecek. Onu da okuyacağız. Bakın şimdi size bir ayette okuyorum. Ali İmran suresi 55. ayet. Yüksel abinin söylediği ayet. Bakın mealen şöyle. Allah şöyle buyurmuştu. Ey İsa, muhakkak ki seni vefat ettirecek olan ve seni kendime yani katıma yükseltecek olan ve kafirlerden temizleyecek olan benim. Şimdi bak, Allah ilk önce vefat ettiriyor. Vefat etmeden yükselme yok. Ne diyorlar? O ölmedi, yükseldi. Orada rızıklanıyor. Kıyamete yakın geri gelecek. Allah ne diyor? Seni vefat ettireceğim. Herkes gibi. Sonra ne yapacağım? Kendi katıma yükselteceğim. İdris de öyle oldu. Hazreti İdris de öyle oldu. Hazreti İsa göğe yükseltip orada yaşasa, kıyamete yakın inecekse ömrü çok uzun bir ömür olurdu değil mi abi? Hı?
Mutlak surette hocam.
Çok uzun bir ömür olurdu abi bak. 1400 yıl olmuş, Allah Resulü zamanında da bir 500-600 yıllık ömrü var. Gökte yaşıyor ya. Bakın şu ayet ne diyor? Enbiya 8. Ve biz onları, yani bu vahyettiğimiz nebi ve resulleri yemek yemeyen bir beden vücut kılmadık. Ve onlar halidin, yani ebedi, ölümsüz, uzun yaşayanlar da değildi. Hani cehennemde onların hali ebedidir. Halidina fiha ebeda diyor ya. Burada da aynı kelime kullanmış. Yani nebiler çok uzun ömürlü insanlar değildi. Hani Hazreti İsa gökte yaşıyorsa bu nasıl olacak? Yemek yemeyen, çok uzun yaşayan, efsaneye çevirdiğiniz insanlar değildi diyor Allah. Bakın Enbiya 34 ne diyor? Ve senden önce bir beşeri ebedi uzun bir ömür kılmadık. Hiçbir beşere Allah ölümsüzlük de vermemiş, uzun bir ömür de vermemiş. Bu manada.
Nuh nedir orada?
Nuh'u okumuştuk abi. 1000'den 50 eksik.
950 demiyordu. 1000'den 50 eksik diyordu. 1000'in ne manaya geldiğini, 50'nin ne manaya? 1000 yıldan 50 sene diye. Hatırladın mı abi?
Hatırladım.
1000 yıldan 50 sene eksik.
Yani bunlar
Yani insanın yaşayacağı en yüksek süredir. 1000 çokluktan kinayedir. 50 de işte onun 20'de biridir. Yani çok uzun bir ömür düşün, 120, 130 yıl, 150 yıl neyse onun çok az bir kısmında Hz. Nuh'un rahat ettiğini anlatan bir veciz şekilde anlatan bir anlatım. Yoksa 950 diye bir ifade yok. Çünkü Allah çıkartmayı yapardı yoksa. 1000 eksi 50 demezdi bize. Direkt 950 derdi rakam verme muradı olsaydı. Tahrif edilmiş bir ayet okuyorum. Zuhruf suresi 61. Bakın. Ve muhakkak ki o gerçekten o saat kıyametin zamanı için bir ilimdir. Kim? Hazreti İsa. Değil mi? Kıyametin saati için bir bilgidir. Veya bu bilgi demiyorlar da işaret diyorlar. Bir işarettir. Hazreti İsa geldikten sonra kıyamet kopacak. Bakın ilimi nasıl işarete çevirmişler. İlimdir diyor Allah. İşaret demiyor ki. Öyleyse ondan sakın şüphe etmeyin. Kimden şüphe etmeyin? Hazreti İsa'nın geleceğinden şüphe etmeyin. Nasıl değişti görüyor musun? Eyüp hocam yani bakın kıyametin geleceğinden şüphe etmeyin. Ne alakası var? Ve bana Allah'a tabi olun. İşte bu sırat-ı müstakimdir. Zuhruf 61. Hristiyanlıkta yarı tanrı İsa inancına çanak tutacak şekilde bir bakış açısı oluşmuş maalesef Mesih inancıyla. Zira İsa ölmedi, Allah haşa oğlunu yanına aldı gibi bir göğe yükseltti gibi bir inanç oluşuyor zamanla. Bu da şirk dediğimiz konu. Bakın Maide suresi 116'yı okuyorum ve dersimizi bitiriyoruz. Zaten bu son noktayı koyacak Maide suresi 116. Şimdi ayet mealen şöyle. Ve işte o zaman Allah ey Meryem oğlu İsa dedi. Ne zaman dedi bunu Abu Zer? Bunu kıyamet günü. Allah Hazreti İsa'dan hesap soruyor. Ey Meryem oğlu İsa. İnsanlara Allah'ın dışında onun aslı olarak beni ve annemi ilah edinin diye sen mi söyledin? Şimdi burada Hazreti İsa'nın annesinin ve kendisinin baba oğul kutsal ruh gibi veya değil mi? Böyle bir üçlemeyle ilah edildiğinin bilgisini verdi mi Allah? Neyle verdi? Soru sorarak verdi. Bakın Allah soru sorarak İsa'ya bir şeyler öğretiyor. Diyor ki bak ben senin ümmetini yakacağım, haberin olsun. Niye yakacaksın Rabbim? Çünkü seni ve anneni ilah edindiler senden sonra. <laughs> Harika bir metot, görüyor musun? Allah bilmiyor mu bunu? Biliyor zaten, ilah edinin demediğini biliyor. O yüzden aslında burada soru sorarak bir şey öğretiyor. Evet diye sen mi söyledin? Cevap verdi Hazreti İsa. Zatını tenzih ederim. Kendim için hakkım olmayan bir şeyi söylemek bana yakışmaz. Bak bunu söylemiş olsaydım elbette sen bunu bilirdin. Sen benim sırrıma erensin fakat ben senin sırrına eremem. Yani ben bunu söyleseydim Rabbim zaten sen bunu bilirdin. Bunu niye söyledi Allah? Çünkü soru sorarak ona bir şeyler öğretti.
Şüphesiz yaratılmışların idrakini aşan, her şeyi bilen yalnızca sensin diyor. Maide 117'ye geçtim. Ben onlara bana emrettiğin benim Rabbim ve sizin Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin demekten başka bir şey söylemedim. Ve onların arasında yaşadığım sürece yaptıklarına şahitlik ettim. Ne demek bu? Hz. İsa'nın bu durumdan haberi yok. Onların arasında yaşadığı sürece kendisini ve annesini ilah edindiklerini bilmiyor. Diyor ki ben onların arasında yaşadığım sürece bana ve sizin Rabbinize kulluk edin demekten başka bir şey demedim. Şimdi kıyamete yakın Hz. İsa gelse böyle der mi Eyüp Hoca? Ben onların arasında yaşadığım sürece der mi bunu? Ne der? Rabbim doğru, beni ve annemi ilah edinmişler. Kıyamete yakın yeryüzüne indim, bunu gördüm. Bunu demesi lazım değil mi? Diyor ki ben onların arasında yaşadığım sürece ben böyle bir şeye şahitlik etmedim. Fakat ne zaman ki sen benim canımı aldın, hani ölmemişti? Bak Allah diyor ne zaman, Hazreti İsa diyor ki ne zaman ki sen benim canımı aldın, yani beni vefat ettirdin, artık onların gözetleyicisi yalnız sen oldun. Ben artık onları gözlemleyemiyorum. Bitti. Zaten sen her şeyi ta özünden şahitsin. 117 bu şekilde tamamlandı. Bu şekilde bir diyaloğu okuduktan sonra Hazreti İsa yaşıyor, kıyamete yakın gelecek nasıl deniyor ben anlamıyorum. Çok muhkem ayetler ha. Çok net anlaşılıyor. 118'de okuyalım, bitirelim. Eğer onlara azap edersen, bak dedim ya hani öğretiyor ona. Senin ümmetin böyle böyle yaptı. Şüphe yok ki onlar senin kullarındır. Yani günahkar kulların olmuşlar. Yok eğer onları bağışlarsan hiç şüphesiz her işinde mükemmel olansın. Aziz ve hakim olan sensin şeklinde bitiyor ayet. Şimdi bakın arkadaşlar, buradan artık çok net bir şekilde Hz. İsa'nın kesinlikle bu teslisyen inanca şahit olmadığını da anlıyoruz. Hz. İsa'nın çünkü vefatından çok sonra Pavlus'un ortaya attığı tahriflerle İncil'in ortadan kaldırılması, işte o 350'lerde herhalde Resul ile Hz. İsa arasında Hatay'da kurulan bir konseyle 4 tane İncil'in kabul edilmesi ve bu Hristiyan şirk inancının İsevi Müslümanları içine sokulmasını biliyoruz zaten. Rabbim hakikati vahyinden öğrenip nebevi uygulamayı doğru kavrayan bilinçli muttaki müminlerden eylesin bizleri. Allah ile aldatanlara karşı mücadelemizi kabul buyursun. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.